Yukarıdaki sayı doğrusundan sıfır ile eksi bir arası otuz iki eş parçaya ayrılıyor. Daha sonra sıfıra en yakın olan nokta işaretleniyor ve kare şeklinde isimlendirilmiş. sıfır ile bir arası da altmış dört eş parçaya ayrılıyor. Daha sonra sıfıra en yakın olan nokta işaretleniyor ve yıldız şeklinde isimlendiriliyor. Buna göre aşağıda verilen eşitliklerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi sıfır ile eksi bir arasında otuz iki eş parçaya böldüysek bizim buradaki her bir parçamız bir bölü otuz iki kadar. Ve biz sıfıra en yakın olanı işaretliyoruz. Yani eksi bir bölü otuz iki aslında. Yani şuradaki hemen ilki eksi bir bölü otuz iki verecektir. Bu da eksi iki üzeri eksi beşi verir bize. Bu bizim kare sembolümüz. Şimdi bakıyorum. Eksi iki üzeri eksi beş. Evet, bakın D şıkkında zaten gördük. O zaman cevabımız D şıkkı olur. sıfır ile bir arasında altmış dört parçaya böldüğümüz için sıfıra en yakın olan noktada ve burada hemen altmış dört parçaya bölünce bir bölü altmış dört yani iki üzeri eksi altı olması lazım. Bir defa eksi olmayacak zaten. Cevabımızın D şıkkında olduğunu görmüş olduk. Dikdörtgen biçimindeki iki kart on eş kareye bölünüp bu karelerden bazıları sarıya boyanmıştır. Bu kartların üzerindeki sarıya boyanmış kare sayıları taban, boyanmamış kare sayıları ise kuvvet olacak biçimde iki farklı üslü ifade tanımlanıyor. Tanımlanan bu üslü ifadelerin çarpımı sonucu nedir diyor. Şimdi sarıya boyanmışları taban alacağız. Burada iki. O zaman sekiz tanesi boyanmamış. iki üzeri sekiz. Burada sarıya boyanmışlar dört, boyamamışlar altı. O zaman iki üzeri sekiz çarpı dört üzeri altı diyor. dördü değiştireceğim. iki üzeri iki diye yazıyorum. Onun üzerinde altı var. Yani aslında bu iki üzeri on iki demek. Ben iki üzeri sekiz ile iki üzeri on ikiyi çarpacağım. Çarpma işleminde tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyoruz. Ve buradan pardon iki üzeri yirmi elde edeceğiz. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda B C yolu ve A noktasında duran karınca bir sayı doğrusu üzerinde modellenmiştir. A noktasındaki karınca B noktasındaki ağaca doğru yürüyor. A noktası sayı doğrusunda bire, B noktası ise sıfıra karşılık gelmektedir diyor. A bire karşılık geliyor, B de sıfıra karşılık geliyor. Yol boyunca metre cinsinden ikinin tüm negatif tam sayı kuvvetlerine iki üzeri eksi bir, iki üzeri eksi iki, iki üzeri eksi üç gibi gidecek. Ne yapıyoruz? Birer tane susam tanesi var. Karınca sayı doğrusunda bir bölü seksen beş sayısına karşı gelen noktaya geldiğinde duruyor diyor. Buna göre karınca durana kadar kaç tane susam tanesiyle karşılaşmıştır diyor. O halde iki üzeri eksi bir, bir bölü iki demek. Buradan bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü on altı, ikinin dördüncü kuvveti eksi olarak bir bölü otuz iki, bir bölü altmış dört, bir bölü yüz yirmi sekiz gidiyor. Ancak bir bölü seksen beşe kadar geldiği için buraya gelmez. O halde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karşılaşacaktır. Cevabımız C şıkkı olur.
Sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe sayıların değeri büyür. on üzeri yıldız üslü ifadesi sayı doğrusunda sıfır ile bir bölü on bin sayılar arasındadır. on üzeri kare üslü ifadesi de sayı doğrusunda bir bölü on bin ile bir sayılar arasındadır. Yıldız ve kare tam sayılarının en büyük değeri bulunacaktır. Bulunan değerler için yıldız üzeri kare üslü ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bir bölü on bini biz on üzeri eksi beş olarak söyleyebiliriz. Pardon, on üzeri eksi dört olarak söyleyebiliriz. dört tane sıfırımız var. on üzeri eksi dört. Peki yıldız bundan daha küçük kalacağına göre o da mesela en e, büyük olacak şekilde hani yıldıza verebileceğim ifade eksi beş olur. Çünkü negatiflerde biliyorsunuz e, daha da e, gittikçe küçülmüş oluyoruz. on üzeri eksi beş deriz o zaman. Bu aralıkta kalır çünkü. on üzeri eksi beş daha küçük. bir bölü yüz bin yapar o. Peki bunu bulduk. Yıldız eksi beş gelecek. Peki kare e, sıfır ile e, on üzeri eksi dört ile e, burada bir on üzeri sıfır arasında kalacak. on üzeri sıfır çünkü bir demek on üzeri sıfır demek. O zaman ben de burada hemen on üzeri eksi bir alırım. Madem kare yerine yazabileceğim en büyük tutmaya çalışıyorum. Sıfırdan küçük on üzeri eksi bir alırız. Bu da eksi bir ise o zaman eksi beş üzeri eksi bir diyeceğiz. Ki buradan bir takla atmamız gerekecek. Eksi bir bölü beş cevabına ulaşıyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Tel fabrikasında üretilen teller depolama ünitesine sevk edilmeden önce bobinlerin etrafına sarılıyor. Yarıçapı kırk santim olan bu bobin N tur attığında çevresinde yirmi sekiz tam onda sekiz metre uzunluğunda tel sarabiliyor. Tel bobine üst üste gelmeyecek şekilde sarılmaktadır. Buna göre N aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kırk santim olan bobin N tur attığında e, diyor. O zaman ben öncelikle şu yarıçapı verildiği için iki çarpı pi çarpı R formülünü bir işleteyim. Burada iki kere üç altı, altı kere dörtten de yirmi dört, bir de var iki yüz kırk santimetre buluyoruz. iki yüz, burada yirmi sekiz tam onda sekiz metre uzunluğunda tel sarmışız. O zaman ben yirmi sekiz tam onda sekiz ile önce yüzü çarpıyorum ki santimetreye döneyim. Bir basamak kaydık. Bir tane sıfır ekledik. Yani iki bin sekiz yüz seksen santimetre. Şimdi iki yüz kırk santimetreye bölmem lazım ki kaç tur attığımı göreyim. Sıfırlar gitti. iki yüz seksen sekizi yirmi dörde böleceğim. Bir kere yirmi dört dedik. kırk sekizde iki defa geldi. O zaman tam on iki tur atmışız. on iki turu bir çarpı on üzeri bir artı iki çarpı on üzeri sıfır şeklinde B şıkkında söyleyebiliriz. Bir dikdörtgenin alanı santimetre kare cinsinden çözümlenmiş hali hemen yazalım. Ee, hiç tamı yok. sıfır tam. Virgülden sonra ilk basamakta sıfır, sonra bir, sonra iki, sonra beş gelmiş. Buna göre alanı verilen dikdörtgen aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi ben bu ifadeyi bir yerden tanıyorum. O da şöyle. Önce virgülden bir kurtulalım. bir, iki, üç, dört. Yani yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi dört biliyorum. yüz yirmi beş demek de beş üzeri üç çarpı on üzeri eksi dört olarak söylenebilir. Şimdi bakalım.
Bir defa D şıkkı değil. Ee, ancak A şıkkına bir bakarsak buradan ne elde edeceğiz? beş üzeri eksi bir çarpı dört üzeri eksi iki diyor. Bunu şöyle kullanabilir miyim? beş üzeri eksi bir çarpı iki yerine iki üzeri iki yazdım dört yerine. Üzerinde eksi iki var. beş üzeri eksi bir çarpı iki üzeri eksi dört elde ediyoruz. Şimdi karşılaştırmak amaçlı bu ifadeyi beş üzeri üç çarpı iki üzeri eksi dört çarpı beş üzeri eksi dört olarak düzenliyorum. Bakın beş üzeri üç ile beş üzeri eksi dördün çarpımından beş üzeri eksi bir gelir. Ve yanında bir iki üzeri eksi dört geliyor. İşte bu. Yani şuradaki on üzeri eksi dört ifadesini şu halde açtığımızda aşağıdaki sonuca ulaşmış oluyoruz. Demek ki A şıkkında verilen alan bizim için burada çözümlenmiş halde verilen alana eşit. Cevabımız A şıkkı olur. Yukarıda verilen bilgiye göre Türkiye'nin nüfusunun yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. seksen üç milyon yüz elli bin diyor. Bakalım A şıkkında olur mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz tam binde üç yüz on beş çarpı on üzeri yedi görüyorum ben. Bu olmadı. A şıkkı değil. Ama aynısını D şıkkında gördüğüm için cevabımızı D'de vermiş olalım. Kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi sekiz eş beyaz bölgeye ve dört eş kırmızı bölgeye ayrılmış. Beyaz bölgelerden her biri alanı dört üzeri altı santimetre kare olan karesel bölgelerdir. dört üzeri altıyı sevmiyorum ben. iki üzeri iki üzeri altı diyeceğim. Buradan iki üzeri on iki gelecek. Buna göre kırmızı renkli bölgelerden birinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi iki üzeri on iki ise ben hemen bir kenara geçeceğim. Şuradaki bir kenara. iki üzeri altı olmalı. Çünkü aynı kenarlar çarpıldığında üstleri topluyorduk burada. Bir kenar iki üzeri altı geldi. O zaman burası da iki üzeri altıdır. Burası da iki üzeri altıdır. Burası da iki üzeri altıdır. Buranın tamamı dört tane iki üzeri altı yapıyor. İşte o zaman buradaki dört tane iki üzeri altıyı söylediğimizde şu şekilde bir iş yapabiliriz. Bizim dört yerine iki üzeri iki yazıp iki üzeri altı ile çarptığımız zaman da iki üzeri sekiz olur. Yani şuradaki bir kenar uzunluğunu iki üzeri sekiz buluyorum. Tüm alandan yani iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri sekizden yani iki üzeri on altıdan burası tüm alan. Hani alanı iki üzeri on iki olan dört tane karemiz, sekiz tane karemiz varmış ya beyaz olan. Bunlar sekiz tane. sekiz çarpı iki üzeri on ikiyi çıkartmam lazım. Çünkü o zaman kırmızı bölgeler kalacak. Onları da dörde böleceğim ki bir tanesini istiyor çünkü bir tane kırmızı bölge istiyor. E sekiz yerine iki üzeri üç çarpı iki üzeri on iki dedik. Buradan iki üzeri on beş geliyor. Bu da Beyazlar diyeceğim. Çıkartalım şimdi tüm alandan beyazlara ait olanı çıkartıyorum. Burada iki üzeri on altıyı iki çarpı iki üzeri on beş olarak yazabiliriz. Burada bir tane iki üzeri on beşimiz var. iki üzeri on beşleri elma gibi düşün. iki tane iki üzeri on beşten bir tane iki üzeri on beş çıkarınca bir tane iki üzeri on beş kalır. Bu nedir? Kırmızı dörtlü diyelim. dört tane kırmızı. Ben bir tanesini istiyorum. O zaman iki üzeri on beşi de dörde, yani iki üzeri on beşi de iki üzeri ikiye böleceğim. Üstleri çıkarttığımız zaman da kırmızı bölgelerin her birinin alanını iki üzeri on üç olarak C şıkkında buluyoruz. Evini satmak isteyen Ayla Hanım dört farklı emlakçıya ilan vermiştir. Aşağıda bu emlakçıların hazırlamış oldukları ilanlar verilmiş. Emlakçılardan birinin hazırlamış olduğu ilanda evin fiyatı yanlış yazılmıştır. Buna göre hangi emlakçı evin fiyatını yanlış yazmıştır diye soruyor. Ben hepsini otuz beşe göre ayarlayacağım. bir, iki, otuz beş çarpı iki basamak sağa gittiğim için üstümü azaltıyorum. on üzeri dört. Geri geliyorum şimdi. otuz beş çarpı sola gittiğim için üstümü arttırıyorum. on üzeri dört. Bir basamak gittiğimde otuz beş çarpı on üzeri burada azalttım üç. Gerek yok. Cebir emlak yanlış yazmış. Çünkü iki tanesi aynı geldiğine göre şuradaki de aynı gelecektir. Cevabımız C şıkkı.